Dexter ve E R gibi dizilerde oynayan ünlü oyuncu Mary Mara, New York eyaletinin Kanada sınırı yakınlarındaki Cape Vincent bölgesindeki Saint Lawrence Nehri'nde ölü bulundu. Mara'nın başkası tarafından öldürülüp öldürülmediği ise otopsisinin ardından belli olacak. A B D doğumlu oyuncu Mary Mara, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında The Pretty Murder filmiyle oyunculuğa adım attı. Ünlü oyuncu daha sonra birçok dizide boy gösterdi. Billy Crystal ile Mister Saturday Night'ta izlediğimiz oyuncu, Prom Night'ta da rol aldı. Son filmi ise iki bin yirmide yayınlanan Break Even oldu. Ünlü oyuncu, Dexter, R, Ray Donovan gibi dizilerde yer aldı. otuz yılı aşan oyunculuk kariyerinde Mara, Star Trek, Enterprise, The Practice, Nash Bridges gibi yapımlarda da oynadı. Cansız bedenin kimliği belirlendi. Amerika Birleşik Devletleri, ünlü oyuncu Mary Mara'nın ölümünün şokunu yaşıyor. New York polisinden yapılan açıklamaya göre New York eyaletinin Kanada sınırı yakınlarındaki Cape Vincent bölgesindeki Saint Lawrence Nehri'nde bir kadın cesedi bulunduğunu yapılan incelemeler sonucunda cesedin kimliğinin belirlendiğini duyurdu. Yapılan açıklamaya göre ceset ünlü oyuncu Mary Mara'ya ait. altmış bir yaşındaki oyuncunun ölüm nedeniyle ilgili resmi açıklama yapılmasından kaçınılırken Mara'nın boğularak öldüğü belirtiliyor. Mara'nın öldürülüp öldürülmediği ise otopsisinin ardından anlaşılacak. İlk bilgilere göre cinayet şüphesinden çok Mara'nın yüzerken boğularak öldüğü teorisi üzerinde duruluyor. Otopsi sonucu açıklığa kavuşacak. Menajeri Craig Dorfman, ölüm haberini doğrularken Mary, tanıştığım en iyi oyunculardan biriydi. Özellikle Broadway, bin dokuz yüz doksan ikide oynadığı Mad Forest unutulmazdı. Herkes onu severdi, özlenecek dedi.